Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doodle Jump oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma abone olursanız bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların hepsini yapacağız, videoya geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir ne zaman olduğunu diyor. Biz de 2011 dedik. Hayır bismillah. Oyunumuza başlıyoruz. Şöyle bizim önceden oynadığımız play oyunlar oyunuyla aynı arkadaşlar. Aynı mantık. Arkadan garip bir müzik çalıyor. Adımız ziko olsun. Ziko. Tamam, yeni oyna dedik.
Yeni arkadaşlar bir sohbet yakınında. Azar.
Arkadaşlar bu arada az önceki çıkan oyun konsolu simgesi arkadaşlar. Game Turbo. İşte orada oyunları içeriyor. Ve aynı zamanda kendisinin eşsiz özelliği, eğer telefonunuz
Evet, bugün ders çalışmaktan çok sıkıldım ve yeni bir şeyler denemek istedim.
Tekno falan değilse
Dedim ki neden Azar uygulamasını denemiyorum?
ekstradan bir pencere içeriyor.
Arkadaşlar benim dikkat dağınıklığım, pardon. Arkadaşlar vallahi bu çok dikkat verilmesi gereken bir şey. Hayır abi hayır. Şöyle alıyoruz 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 roket, hayır ya. Arkadaşlar az daha o roketi alıyorduk. Ya tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim ya Resulallah. Geç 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 geç, kanal kapanacak ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma zaten abone olursanız yükleyeceğim yeni videodan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.